Cevabı şöyle. Hastanın çok detaylı bir hikayesini alıyoruz. Kimlerle ne zaman, nerede görüştüğünün aile ortamı, aile bireyleri, yakınları ve iş yeri arkadaşlarının sosyal ilişkilerinde temas halinde olduğu insanların bilgileri toplanıyor. Bir vaka tespit edildiğinde onun aile fertleri ve iş arkadaşları aynı adreste bulunduğu kişiler otomatik olarak filyasyon ekibinin sistemine düşüyor. Bu noktadan itibaren de filyasyon ekiplerimiz harekete geçiyor. Bugüne kadar bahsetmediğim filyasyon ekibi nasıl bir ekiptir? Filyasyon ekipleri biri doktor, biri sağlık memuru, biri yardımcı personel olmak üzere ortalama üç kişiden oluşan ekiplerdir. Bu ekipler her yeni koronavirüs vakasının tespitinde vakası, vakanın hikayesi alınır almaz harekete geçip hastanın temas halinde olduğu listelenmiş kişileri kırk sekiz kırk dokuz saat zaman zarfında taramaktadırlar. Sadece iki gün, iki gece zarfında. Filyasyon ekipleri doğrudan bu kişilerin adreslerine ulaşmaktadır. Ekipler sahada mobil cihazlarla hareket etmekte, merkez birimlerimiz onların sahadaki çalışmasını takip etmektedir. Yeni vakada hastalığı, her yeni vakada hastalığa karşı ağ yeniden kurulmaktadır. Erken tanılarla hem yayılma önlenmekte hem de risk grubunda olan bazı kişilerin belki de hayatı, hayatları kurtarılmaktadır. Filyasyon çalışması seksen bir ilimizde yapılmaktadır. Filyasyon çalışmasında temaslı ta- takibinin en yüksek oranda sonuçladığı il yüzde doksan dokuz ile Zonguldak. En düşük il ise yüzde doksan iki ile Şanlıurfa'dır. Vakaların en yoğun olduğu İstanbul'da şu an bin iki yüz filyasyon ekibi görev almaktadır. Türkiye gelen, genelinde filyasyon ekibi sayısı dört bin altı yüzdür. Virüsü taşıyan kişilerle teması olmuş şüphelilere ulaşan, yeni tanı süreçlerini başlatan bu ekipler mücadelenin sahadaki en aktif üyeleri arasındadır. Bu mücadelenin şu aşamada henüz bilmediğiniz, adını duymadığınız pek çok kahramanı daha vardır. Ama bir gruptan hemen bahsetmem gerekir. Filyasyon çalışmamızın ağırlıklı bir kısmı aile hekimlerimiz tarafından yürütülüyor. Temas sebebiyle şüpheli kabul edilen kişilerin takip bilgileri sürecin en başında aile hekimlerimize verilmektedir. Bu kişilerde belirti ortaya çıkıp çıkmadığı bizzat aile hekimlerimiz tarafından araştırmaktadır. Hekim arkadaşlarımız telefonla iletişime varıncaya kadar sıkı bir takip ortaya koymaktadır.
Sahip olduğumuz büyük veri havuzunun bir kaynağı aile hekimlerimizle kurduğumuz bu sistemdir. Söylediklerimden şu sonucu çıkarabilirsiniz. Koronavirüsle mücadelemiz